Bugün ikinci oyunumuzu oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Neden ben de bilmiyorum.
Ne habersiniz?
Arkadaşım oyunu aç dedi, ben de açtım. Şimdi kendisi diyor ki bana 10 kill üstü alacağım.
Oyunu aç dedi. Kayıt.
100.
Evet. 10 kill üstü almaya çalışacağız sizin için ama.
Oğlum tamam, bir sakin ol.
Sizin için.
Eğer bu adam 10 kill üstü alırsa like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Sen teröriste mi geçtin? Anti teröriste mi?
Hayır, ben karşı terörist. Yani terörist değilim.
Anti terörist mi? Tamam. Ben teröristim, şaka şaka. Hadi hadi gir artık şu oyuna ha. Allah, ben teröriste geçtim yanlışlıkla, dur.
Bir şey olmaz. Dur lan sen orada. Kill almam koyar.
Ulan takım bitmiş ya. Takım doluymuş. Neyse, karşı takımına geçtim. Oradasın bir yer. Şurada biri var. Ulan ya, AVM ile aldı bir de.
<laughs> Arkadaşlar şimdi iyi izleyin.
Tamam.
Gel.
Oğlum git Vodafone.
Reklam yapma.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Lan oğlum reklam yapıyor.
Boş ver. Bir şey olmaz, sen rahat ol. Belki. Ya bir gidin ya.
Gitmeyin gitmeyin, durun durun.
Ya da gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
O çocuklara bak. Siz bu çocuğa bakmayın, bu deli biraz.
Evet, ben biraz deliyim beyler. Bana normalde otizm raporu konuldu. Ben sonra iptal edin dedim. Ettiler. Para verdim biraz.
<laughs> Oğlum hiç mi tatlı yok olmaz ya?
Orada mısın lan? Ben çok başka birine sıkıyordum ya. Spastik uzaylı diye birine sıkıyordum.
<laughs> Değişik. Burada.
Sıktım biraz. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar başlıyorum.
Oğlum. <laughs> Sen başlıyorsun değil mi ya şimdi öyle?
Pineapple takas edecek var mı?
Oğlum ne alaka? Bana niye Pineapple değilim, TNF.
Pineapple var. Lan dur.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsun sen orada, neyse ya. Şimdi boş ver.
İnşallah telif yemeyiz var ya. Vodafone dedim ben de. Telif yemeyiz inşallah. Bomba düştü. Kim düşürdü? Spastik uzaylı. Ne oldu lan? Kim aldı seni?
Sen kimse almadı.
Ya ne oldu? Ha, Kıvimso'ymuş, tamam. Ben Kıvimso diye birini aldım. Tabii ki de FNF falan, başka ne olacak? Sen Dani öldü. Orada.
Serkancı öldürdü beni.
Vah vah vah, ne oldu? Vah vah vah. Orada. Ulan ya, Serkancı beni öldürdü. Lan bir dakika, biz ikimiz aynı takımda mıyız?
Evet.
Allah Allah.
Ben geldim tekrar.
Tamam, güzel. <laughs>
Ulan canım da baklava çekti ya.
Ne alaka?
K ile başlayan bir kafeden.
He, Hayır, anlamadım.
Anladın sen doğru.
İkinci harfini söyle.
A. U. A. Anladın sen, anladın.
Hayır, anlamadım.
Tamam anladım.
İlk killimi FNF Falla aldı. Bu arada bombayı sana atıyorum. Bomba gel gel gel.
Buradayım, buradayım.
Al.
Hadi silahları değişelim, silahları. Al.
Ay ben senin silahını. Ya P90 almış ya. P90'ını bir de bana veriyor. Hiç de sevmem P90. Hiç şans değil. Hiç şans değil. P90 bu yüzden sevmiyorum. Yalnız benim şeyin skin'i nasıl? Ya hadi git ya.
Bende daha iyisi vardı bir ara.
Bende de daha iyisi var zaten. Ben artık şu anlık bunu kullanıyorum. Değiştiririm lobide.
Lan 99 vurmuşum anasını. 99 vurmuşum.
Kime?
Bir adama işte. Değişik bir uzaylıya.
Spastik uzaylı. Spastik uzaylı. Seni çok seviyorum spastik uzaylı.
Ben de.
Ne alaka? İşaretledim.
Ya, reklam verdik diye telif yemeyiz. Ben çok duyuyorum inşallah. YouTube buradan seni seviyorum kardeş. Lütfen
Ne alaka oğlum? Onlar Türkçe biliyor mudur ki? YouTube I love you.
I love you. I am from Turkey. Turkish vatan cennet baklava bizim bir Türkiye.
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 Suri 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 bomba.
Of, Serkancı'ya hep attım.
Of, Serkancı'ya het atmışsın.
Lan of ya.
Oğlum küfür etme, videodayız. Sakin ol.
Bak eğimde helal lan.
Aldım ama. Aldım mı aldım.
Aldım helal helal.
Az mermi kaldı. 2 kill var. Al şu silahı. Şurada. Bir ok aldı zaten. Bombayı kurdu. Burada. A'da. B'deymiş. Ama beni aldı Dani. Bombayı imha etmen lazım. Ya bombayı imha et, burada değil.
Hayır bombayı biz kurduk zaten.
Ha tamam. Ben de korktum bir ya. Oğlum atlarsan görür seni ma. It is Naz. Ne yapıyorsun oğlum? Adam atlıyor.
Spam yapıyor. It is must.
Haydi.
Tam ya bizde
Bütün 5 kişi seni tutuyor. Orada. Aldı mı? Aldı. Hayır oğlum, it is Naz. Dani'yi bir de almış yani. Ben FF al.
Kanka bir shop'a gelsene mağazaya.
Geldim.
Ha orada yeşil bir şey var.
Bütün şeyleri, bombaları mı alayım?
Hayır ben gel bir gel. Aman tamam.
Geldim.
Boş ver boş ver.
Ne var orada?
Yeşil bir şey vardı ona tıkla tıkla diyecektim de. Sonra 1000 lira verecek ekstra.
Aynen, ekstradan 1000 lira verecekti. Kaybettirecekti. Kaybettirecekti asıl.
Hayır. Oğlum az daha 400 lira gidecek.
Yemem tabi. Öldü ikisi de. Nereden sıkıyorlar oğlum? Orada. Çok güzel bir AKR skin'i buldum. Beni izlesene be. Gerçi doğru. Sen yaşıyorsun hala. Oğlum ben müthiş bir AKR buldum ya. Bir baksana.
Kime? Ha sport o biliyorum ben ya.
Görüyor musun?
Sport. Eski AKR eski.
Şok nerede?
Şok.
Ha flash. Hay ben kendimi kör ettim. Neredeyiz? Chat nerede? Orada. Gidiyor, ilerliyor. Net. Net burada bir yerde. Arkaladı ya. Mati 11 Pro.
Takım dolu ya. Öf. Oğlum sen adamlar çıkınca mı şey yapıyorsun?
Evet.
Geldim yazıyor bir de. Of, head attı. Şansa bala attı ama yine de. Attı mı attı head kanka. Evolution bu arada. Evolution AKR. Çalmış bu arada. Bizim AKR'miz olamaz. Ya da doğru lan, biz teröristler. Teröristlerde AKR var. Ya hadi artık sen de bas ya. Oğlum geldim bu arada, herkes de gözüktü biliyorsun değil mi? I come in.
GG.
I come in.
O zaman başlıyoruz ki. Totiş yalamacı ki.
Ne diyorsun?
Ne yazıyor bize?
Ne?
Ulan piyade senin ağzına yaptı.
Çok güzel bir AKR 12. Mal mı diyor? Kim sana mal diyor oğlum? Oha, kim sıkıyor oradan? Kaç. Orada. A'da işte, anla. Yok. Bu yer atılmaz. Nerede oğlum? Lan arkalayacak. Arkalayacak. Hayır ya Serkancı, ben seni istemiyorum. Piyade keşke ölseydi. Oğlum çok az canı kaldı. Ben diğer adam.
Bizim adamın 100 canı var.
Sport kullanıyor abi bizim Lady.
Ya Allah.
Serkancı çok fena ya. Fotoğrafı da çok fena. Sen ne yapıyorsun? Hangi ayarla uğraşıyorsun? Lan piyade bu yazıyor. Kim yazdı oğlum onu?
Ben?
Ne?
Ben?
Neden? Canım istedi.
Ne kadar ki?
Ama bizden size bir kıyak olsun. Bize bulaşmayın. Bize bulaşmayın.
Ya oğlum ben karşı takıma geçmek istiyorum ya. Bu takım boh gibi boh boh.
Sizin takım bok götürüyor.
<laughs> Doğru. Çok kötüyüz.
Ama aslında iyisiniz de işte oynamayı bilmiyorsunuz. Sizde mesela 200'lük bir adam var.
Orada uf. Sen eğiliyordun en son. Oha kanka. Onu kim yaptı? AVM ile Mati 11 Pro. Ya Serkancı. Bu Serkancı'yı hiç sevmedim var ya. Şimdi 1 vs 5 alacak değil mi bu adam? Bir de atıyormuş var ya. Hadi birader. Tek de ölecek izle. Oha. İki tane head attı. Kim tutuyor oğlum oradan?
Bir ve AK
Of helal be yazıyor.
çok güzel bir AK skin aldım.
Ya ben bu asit skinini hiç sevmedim. FN falan. Oha ya. Dani yuh artık. Bir de sıfır gitmiş ya. Bombayı biz yerleştirdik en azından. O sen mi sıkıyorsun?
Evet.
Of. Piyade müthiş vurdu. Arkalayacak seninki. Hadi. Ulan. Ulan ya.
Sen kaldın değil mi?
Hayır oğlum ben değil başkası. Spastik uzaylı kaldı.
Tamam ya. Alamadık, alamadık.
Ya oğlum şu takımdan çıksınlar artık ya. Aa biz kazandık. Ne oldu?
AVMK. Ne oldu? Bir dakika dur, sen AVM'mi de çektim. Zırhımı da çektim. Ağzınıza yapmaya geliyorum.
Hayır.
Serkancı'yı bıçakladı ya.
Ulan adam 17 kilo oynuyor. Ben 3 kilo.
Serkancı 17 kill mi?
Yes. 18.
Ulan keşke Curcuna oynayabilsek ya. Curcuna oynuyordum ben. Bomba kurarken şey yaptı ya.
Piyade gitti.
Piyade gitti. Son tur. Hadi bitsin şu da. Gidelim artık.
GGS.
Of. Çok güzel bir skin buldum. Oha ya, nasıl gördü Dani ya? Bitti. Hadi arkadaşlar, zaten video çok uzun oldu. Biraz fazla uzun oldu. Hadi arkadaşlar, görüşürüz.